Evet, bugünkü avlak sonucu görüyorsunuz. Bir karış nereden baksan istavritlerimiz. Koca koca istavritler çektik. Artık kıraçı dönemi bitti yavaş yavaş. Bunlar da Rize'nin huysuz hamsileri. Bunlar çok acayip hayvanlar. Şu ağzı görüyor musunuz? Ağzı. Bunlar tutulduğunda ağzını açıyorlar. Açtıkları zaman suda geliş açısını böyle zorlaştırıyorlar. Sanıyorsunuz ki böyle büyük kocaman bir balık çekiyorum. Bu iki tanesi kocaman balığa değer gelirken tabii. Şu ağızlarını açtıklarından dolayı. Bugün koca koca kuzuları da çektik. Böyle bir tavadan daha fazla. Biraz daha büyüseler baksanız şeyleri başlamış, çizgileri yavaş yavaş başlamış, çizgileri oluşmaya başlamış. Yani evrim geçiriyorlar bunlar belli bir zamandan sonra. Bir tane örnek olarak bir tane küçük çekmiştim. Nerede o? Heh, bakın burada. Şöyle yanına koyayım. Bir kuyruğu kadar yapıyor. Bu normalde kıraça. Bu da iki buçuk katı falan. Bugünkü avlarımız bu kadar. 2,5-3 kiloya yakın bir balığımız var. Şimdiden herkese afiyet olsun.